Hepinize bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynuyoruz. Bugün sizlerle beraber kanalımızda dördüncü videomuz olacak galiba. Dördüncü videomuzda neler yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi dördüncü videomuzda yeni başlayanlar için öğretici bir şey açmak video yapacağım. Artı iki yüz tom yok toplayacağım ve onun da artısı dünya nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen oyuna giriş yapalım. Tabii ki like ve abone olduysanız giriş yapıyorum. Arkadaşlar bu arada beş bin abone olmak istiyoruz. Şu an hedefim yüz abone. yüz aboneye ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi verin arkadaşlar. yüz abone lazım bana arkadaşlar. Bana yüz abone atın arkadaşlar. yüz abone lazım bana. Evet, avatarımız böyle. Şimdi ilk hangisinden başlayalım? Ben size oyunu göstereceğim arkadaşlar. Burada şeyler var arkadaşlar. Şöyle geliyoruz, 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 geliyoruz. Burada bir tane kimsenin oynamadığı oyunun reklamını yapan abimiz. Burada bilim insan Nim de var. Ve yukarıdan da kaydıraktan kayabiliyoruz bu arada. Yeni başlayanlar için eğlence istiyorsanız buradan kazmayı alıp bunları kazıyorsunuz. Madenden de kazabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kaydıraktan kayıyorsunuz. Eğlenceli, eğlenceli gerçekten. Arkadaşlar ne oldu? Evet arkadaşlar. Bu arada Eymen X D T V kanalını, kanalının grubuna gelmeyi unutmayın. Siz gelin. Ben size şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Buradan bir tane balık tutmayı göstereceğim size. Hemen şunu pateni kapatalım. Hemen şöyle atalım arkadaşlar. Attık oltayı arkadaşlar. Şimdi balık ekranı gelecek. üç, iki, bir, go. Hemen balığın üstünde tutmaya çalışacağız bu kanca gibi şeyi. Bakın yeşilli dönüyor balığın üstünde tutunca. Ve aldık balığımızı. Japon balığı. Güzel yine de ama bende bu Japon balığı vardı zaten. Arkadaşlar sonracığıma buraya giriyorsun, geliyorsunuz arkadaşlar. Burada istediğiniz dansı yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada okul var.
Arkadaşlar bu arada burada da okul var. Buraya girip hemen girelim hatta. Buraya girip şey yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Buraları da göstereceğim size. Bak böyle yaklaşınca yeşil şeyler çıkıyor. Onları şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bak buradan da giyebiliyoruz bu öğretmen şeyini. Sonracığıma arkadaşlar böyle müdür şeyini alabiliyoruz. Müdür şeyini giyebiliyoruz. Buradan da bir şeyler alabiliriz arkadaşlar, alabiliyoruz. Bugün ben mavi yumurtadan aldım, mavi kalemden. Arkadaşlar mesela daha önceden burada oturuyoruz. Buradan yemeğimizi alıyoruz. Şey yapıyoruz. Ve buralardan da kantinci yemek hazırlıyor. Öyle diyebiliriz arkadaşlar. Hemen gidelim. Hemen buradan iyi anlattık. Buraya da girirseniz buraya basıyorsunuz. Kitap gelecektir. Hemen gidelim arkadaşlar. Çıkalım, daha gösterecek çok yer var arkadaşlar. Ve arkadaşlar buraya gidip benim videolarımdan da gördüyseniz ben burada videolar çekiyorum. Shorts videomda, shorts'ta var bir tane, böyle dans edebiliyorum. Arkadaşlar bakın böyle dans edebilirsiniz. Angela burada. Jenny'yi dinleyelim, bak dinleyemiyoruz. Burada dans edebiliriz. Arkadaşlar. Hemen daha sonracığıma burada ne yapsa yapabiliriz arkadaşlar. Burada meyve toplayarak para kazanabiliriz. Meyve toplayarak para kazanabiliriz arkadaşlar. Ve şöyle gelelim. Bu ay Tom'a benzeyen şeyleri, ay Tom'un arkadaşlarını yani böyle yaparak üstünde bir Tom sayı belirleyecek. Ve orada şey yaparsınız arkadaşlar. Orada da büyümüş oluyor. Kaç tane topladığınız gözüküyor. Yor. Şimdi bu tomları toplayarak baş, ben şuradan gördüklerimi toplayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen şimdi alalım. Burada pizzacılıktan buraya bak, pizza böyle pizza var ya bir tane çıkıntılı, oraya bassanız giriyorsunuz. Hemen buraya girelim. Arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Şöyle istediğiniz saç falan filan yapıyorsunuz. Buraya oturup da yapabilirsiniz onu. Arkadaşlar şimdi buradan da bir şeyler satın alabiliriz. Şipşak mas makyaj spreyi. Böyle şeyler alabiliriz arkadaşlar.
Ve ben bunlardan hiçbir şey almadım. Yaptırdım daha doğrusu. Arkadaşlar buradaki görevleri tamamlayarak mesela ben göle gir görevini tamamlamışım. üç yüz para kazanıyorum. Tatil iki bin yirmi beş Fashion Star mini oyununda üç karşılaşma oyna. on iki tur sadık dost yürüyüşü oyna. Bunları yaparsam iki. Burada iki üç yüz geliyor. iki elmas üç yüz şeydi. Şimdi hastanenin içini göstereceğim arkadaşlar size. Hemen giriyoruz. Hastaneye giriş yaparken tekrardan hatırlatayım. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen buradan kiralayabiliyorsunuz bakın. bin lira gerekli kiralamanız için. Bakalım bu odada ne var? Burada kaptan şey profesyonel müdürü şey yani oranın şeyi. Arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar burada da çalışanlar olacak. Burada sıra bekleme şeyi. Ve arkadaşlar burası da yemekhane diye, yemekhane diye biliyorum. Hemen şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Hemen arkadaşlar burada şey yapılan odalar var. Ameliyathane. Burada veterin hayvanlar için bir oda var. Arkadaşlar. Burada hayvanları tedavi ediyorlar. Veteriner gibi. Burada da bebekler, yeni doğan bebekleri koyuyorlar. Böyle yatıyorlar bebekler. Böyle de başında bekliyorlar arkadaşlar. Bu da bebeklerin kan durumunu sağlamak için. Hemen şöyle inelim. Allah takılı kaldık arkadaşlar. Ve hastanede bu kadar arkadaşlar. Hastane bu kadardı. Arkadaşlar şimdi de ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de burada girince robot şey oluyor. Bende robot kara gözüküyor ama bu mavi. Evet düzeldi. Hemen arkadaşlar şöyle alalım onu. yüz altmış yedi yüz altmış sekiz arkadaşlar. Başka bir yer kaldı mı? Evet arkadaşlar robotla burayı da göstereyim. Girdik arkadaşlar buraya. Bakın arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Burada bir bu konuşacak ve size bir tane şey verecek. elli altmış bir dakikalık süresi var. Buradan da şey alırsanız on iki saatte bunun gibi şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimkine üç saat kalmış. Burada acil hayvanlarınıza şeyi yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar burası da bu kadar değil. Buradan bir şeyler alabilirsiniz sadık dostunuza. Ve başka ne söyleyebilirim? Buradan binek hayvan yapabilirsiniz. Bunu göstermiştim zaten. beş seviye hayvanlardan üç tane olmalı lazım.
Bunu da takas yaparak şey yaparak göster yapıyoruz arkadaşlar. Burası da böyle arkadaşlar. Yeni başlayanlar için burası Pet Shop. Orada yazar zaten. Şimdi arkadaşlar robotu gösteriyoruz ve iki yüz şey yapacağım. Hemen robotu gösterelim. Robotu gösteriyorum arkadaşlar. Böyle X'te Rush araba oyunu, şey oyunu Ceren'le oynamıştık hatta. Kazanan X X Ceren'le oynamıştık bunu. Araba oyununda oynayacağız arkadaşlar. Şimdi çıkalım arkadaşlar buradan da. Burası da böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şimdi Tom yakalama vakti. Benim kaç tane olduğunu bilmem için Tom'u bulmam lazım. Tom nerede arkadaşlar? Bu arada şeyi de göstermeyi unutmuşum. Hemen size onu da göstereyim. Hemen gidelim arkadaşlar. Bakın şurada asansör var. Durduğunuz anda aşağı iniyorsunuz. Buradan da çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ve evinizden sıkıldınız mı? Şöyle küçük bir eviniz var ya da bakın şunun gibi bir seviyelik böyle bir eviniz var. Ben de çıkartayım o evi. Böyle bir eviniz var. Sıkıldınız. Sıkıldınız arkadaşlar. Sıkıldınız arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz. Satın alıyorsunuz. Buradan paranız yetebileceği ve istediğiniz evi alıyorsunuz. Bende kaç tane ev varmış bakalım arkadaşlar. iki, dört, beş, altı tane varmış bende ev. Arkadaşlar şu an ben kaktüs deviyle olmak istiyorum. Kaktüs devi bence gayet güzel diye düşünüyorum. Arkadaşlar burası da böyle arkadaşlar. Burada da tomlar var. Hadi burada tomları iki yüz yapalım. yüz yetmiş olmak üzere. yüz yetmiş olmak üzere artık olsun artık yani. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim gidelim gidelim. Başka nerede var? Buralarda yok gibi, temiz gibi buraları. Hatta araba çıkartalım.
Hemen şöyle bakalım buralara. Scooter aldım ben. Tohum toplayacağız ve iki tane gördüm. İki tane gördüm arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Ve şunu da alalım. Hayır, alamadım. Ay, yüz yetmiş iki oldu. yüz yetmiş üç, yüz yetmiş dört olacak. yüz yetmiş üç. Şuradan da geçelim arkadaşlar. yüz yetmiş dört oluyor. yüz yetmiş dört oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Başka tohum görüyor musunuz? Bence orada tohumlar doğmuştur derken bir tane tohum gördüm. Hemen şöyle gelelim gelelim. Alalım arkadaşlar. Ve şurada da bir tane daha Tom var arkadaşlar. Tom'un arkadaşı diyelim. yüz yetmiş altı oldu. Hemen şunu bırakalım. Şöyle kalkalım. Arkadaşlar hemen burada M L G yapar gibi M L G yapar gibi arkadaşlar geldik. Şimdi buradaki tomları toplayalım. iki yüz yapmak istiyor. iki yüz yapalım arkadaşlar bunu. Arkadaşlar şunu da alalım. Burada yok. Şimdi şu yukarılara bakalım. Renk renk oyun yüz seksen tane, iki tane kaldı arkadaşlar. Ay iki tane demişim. yirmi tane kaldı arkadaşlar. Hemen şuralara bakalım. Evet, bir tane daha. Son on dokuz tane kaldı. iki yüz yapmamıza bunu. Ben şunu da alalım. Başka kalmadı galiba burada. Dur, sahile gitmedik. Sahile vardır artık. Yok ama var var var. Şimdi de aldım arkadaş. Bunu da aldım arkadaşlar. yüz seksen üç oldu. yüz seksen üç. Arkadaşlar şunu alalım be.
Aldık arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım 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 bulalım arkadaşlar. Burada var mı? Yok arkadaşlar. Burada yok arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim gelelim. Burada bir tane var arkadaşlar. yüz seksen beş oldu. Buralarda var mı? Yok arkadaşlar. Burada bir tane var arkadaşlar. Bunu da aldık. yüz seksen altı oldu. Evet, düşündüğüm gibi burada da var. Hemen bunu da alalım. Bunu da alalım arkadaşlar ve bunu da alalım. yüz seksen sekiz iki tane dokuz yüz doksan oluyor arkadaşlar. Dur hemen şöyle. Şuradan bir kurtulabilirsek arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şurada var mı? Yok. Dur şuradan göz geçirelim. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. İnşallah iki yüz yapabiliriz. Burada var mı? Yok arkadaşlar. Burada bir tane daha yakaladım. Ve burada bir tane daha var arkadaşlar. Ve yüz doksan tane oluyor. on tane or- oradan çıkar mı arkadaşlar? Hemen gidelim bakalım, öğrenelim arkadaşlar. Bakalım olacak mı? Bilmiyoruz. on tane çıkarsa gerçekten yüz iki yüz yapacağız. Sonra da şeyi öğreneceğiz. Arkadaşlar şuradan göz gezdirelim. Hemen arkadaşlar şöyle dönelim. Evet, burada üç tane buldum. dört tane hatta.
Arkadaşlar bu arada sessizce yaptım birkaç tane. Hemen bakalım. yüz doksan dokuz, iki yüz, hatta iki yüz bir olsun. Gönlü hoş olsun. Arkadaşlar şöyle hemen devam edelim. Arkadaşlar şöyle size dünya yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi böyle basıyorsunuz. Burada oyun yaratıcı çıkıyor. Oraya giriyorsunuz. Oyunlarım diyorsunuz. Oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Ve buraya tasarlayabilirsiniz. Mesela benim tasarladığım saçma saçma dünya, kullanışlı bir ev. Bunları tasarladım ben arkadaşlar. Ve like ve abone olduysanız videoyu bitiriyorum arkadaşlar.